Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bildiğiniz gibi çamaşır kurutma makinalarından dışarıya üflenen sıcak hava yüzünden bazen e, evimiz e, kötü kokabiliyor. Bunun için sizlere Rossmann mağazalarında satılan Domol marka e, çamaşır kurutma makinesi için ıslak mendiller var. Bu mendilleri e, kurutma makinesinin içine kurutacağımız çamaşırlarla birlikte attığımız zaman e, kurutma makinesinden dışarıya üflenilen sıcak e, havanın daha güzel kokmasını ve ayrıca çamaşırların da daha güzel kokmasını sağlıyor arkadaşlar. Şimdi bunun hakkında size bazı kısa bilgiler vereyim. Domol yirmi beşli kurutma makinesi için kullanmaya hazır mendil. Çiçek rüyası diye geçiyor arkadaşlar. Kurutma makinesinde kurutulabilen tüm tekstil ürünleri için uygundur. İçerisindeki özel losyon sayesinde çamaşırlardaki kırışıklık ihtimalini azaltır. Ayrıca ütüyü kolaylaştırır ve daha ferah bir kokuya sahip olmasını sağlar arkadaşlar. Bu yirmi beşli bir mendil. Kurutma makinesini her kullanacağımız zaman e, çamaşırlarla birlikte bu mendillerden bir tane attığımız zaman hem çamaşırlarımız daha güzel kokacak hem de de makineden dışarıya gelen o e, sıcak havanın da daha güzel kokmasını sağlayacak arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.